Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan birlikteyiz. Yine bir cuma, cuma akşamı yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere güzel bir şey anlatacağım. Kum torbası. Alkışlayalım. Evet, benim kum torbam bu. Siz de sinirlendiğinizde, çok kızdığınızda birisine ama vuramadınız, içine tutuyorsunuz ama bir türlü bir şey yapamadığınızda Trendyol'dan hemen kum torbasını sipariş edip alabilirsiniz. Ve bu yüzden de sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz ve birisine vuramadığınız zaman işte kum torbasına direkt vurabilirsiniz. Ama altına suyu koyuyorsunuz. Bakın şöyle kırmızı altı var. Bu gördüğünüz kırmızı altına suyu koyuyorsunuz ve bu alanı da şuradaki şişirme şeyle şişiriyorsunuz. Hazırsınız, bir yumruk atayım mı? Evet, atıyorum. Şöyle birazcık uzaklaştım. Bakın. Merhaba. Bakın arkadaşlar, şu çok eğlenceli. Vurdum, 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 gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bakın bakmadan da yapıyorum. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi yumruk at. Şöyle burası kafası, burası karnı, burası bacak boyu. Evet. Trendyol'da bunlardan var arkadaşlar. Siz de bence kum torbası alın, çok güzel bir şey. Ben bunu hep istiyordum. Babam böyle ben çok yukarıya yetişemem diye. O yüzden yerde olanı aldı bana. Çok beğenildi ama bu. O yüzden aldık. Bir sonraki videomuzda size yaptığım sergilerimi göstereceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve tabii ki de tabii ki en önemli şey yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen Dağ Restoranı videosuna bakmış olun. Yani bir sürü e, videolarda, bazı videolarda yorumlar açık. O videoda hatırlatmıştım. Ee, yine hatırlatıyorum. Bazı videoları tıklayın. Eğer onda yorumlar kapalı diyorsa çıkın. Başka bir videoya girin. Orada yorumlar açıksa yorum yazmayı unutmayın. Beğenin, abone olun ve tabii ki de yorum yazın. Her şey bu kum torbası ve öfkeniz için. Kapatıyorum.